Muğla Valisi Orhan Tavlı ve beraberindeki Kaymakam Ahmet Güner ile Belediye Başkanı Yakup Otgöz, Tufanlar Dinlenme Tesisleri Salonu'nda düzenlenen muhtarlar toplantısına katıldılar. Toplantıya Muhtarlar Derneği Başkanı ve Seydiler Muhtarı Mehmet Güven'le birlikte altmış beş muhtar katıldı. Maske ve sosyal mesafenin uygulandığı toplantıda konuşan Seydikemer Belediye Başkanı Yakup Otgöz, toplantının hayırlı olmasını diledi.
Tabii bugün Sayın Valimiz ilçemizi ziyaret etti. Programlarımız da bayağı yoğun. Pandemi dolayısıyla biraz da kısa kesersek ben memnun olacağım. İnşallah ben bu toplantımızın hayırlı olması temenni ediyorum. Sayın Valimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Toplantıda dağıtılan talep formlarını muhtarlar mahallelerindeki acil sorunları yazarak Muğla Valisi Orhan Tavlı'ya teslim ettiler.
Sayın Valim, çok değerli belediye başkanım, değerli muhtarlarımız, basınımızın gözde temsilcileri, Sayın Valimizin e, ilçemizi ziyareti kapsamında muhtarlarla toplantı düzenleyelim fikrini e, ilk e, konuştuğumuzda e, köylerimizin sorunlarla alakalı birebir e, sizlerden dinlemeleri açıkçası bizi çok mutlu etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, İnşallah burada e, köylerimizin ihtiyaç talepleri vesaire bu sorunlarla alakalı olarak sizler de birebir e, talep formlarımız da var. Onları da kendilerine iletmek üzere dolduracaksınız. Ben bu toplantının e, inşallah sorunlara çare ve e, konu, konuların, sorunların çözümü noktasında önem arz ettiğini düşünüyorum. İnşallah verimli olur. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Vali Orhan Tavlı muhtarlardan acil sorunları da dinledi. Daha çok ulaşım, telekom, devlet su işleriyle ilgili talepler anlatıldı. Bazı muhtarlar Seydikemer'in turizm ve tarımda öne çıkması için de talepte bulundular.
İlk resmi ilçe ziyaretimizi yeni ilçemiz olan ve önemli bir ilçemiz olan Seydikemer'den başladık. Bugün ilçe kaymakamlığını, belediyemizi, Muhtarlar Derneğimizi, Esnaf Odası Başkanlığı'nı, Ziraat Odası Başkanlığı'nı, ilçe Sağlık Müdürlüğümüzü ziyaret ettik. Daha sonrasında da ilçemizdeki yatırımları hep beraber heyetimizle birlikte gezeceğiz. Tamamlanmış olan, bitmek üzere olan, proje aşamasında olan yatırımları İlçe Kaymakamı ve Belediye Başkanımızla beraber değerlendireceğiz. Tabii bu arada ilçe ziyaretinde siz çok kıymetli muhtarlarımızla da bir araya gelip mahallelerimizin ve ilçemizin sorunlarını, problemlerini, bundan sonra yapılacakları hep beraber istişare etmek istedim. Hem bir tanışma vesilesi hem istişare vesilesi olsun bu toplantımız. Tabii Seydikemer'e daha önce de geldim ben. Yine Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız, il müdürlerimizle birlikte buradaki bir tarımsal O S B'nin hayata geçmesiyle ilgili hep birlikte bir çalışma başlattık. Tabii Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız bu süreci takip ediyorlar. Biz de Muğla Valiliği olarak bu konuda her türlü desteği vereceğiz. Tabii ilçeyi gezerken yapılan yatırımları gördük. Ziyadesiyle memnun oldum. Gerek hükümet konağının yapılması, belediye binası, gerek ilçe merkezinden geçen dere kenarındaki o ıslah çalışmaları, bisiklet yolları yapılması, rekreasyon alanlarının yapılması ilçemize gayet yakışmış. Tabii Ulaştırma Bakanımız geçen ay geldi, ilimizi ziyaret etti. Buradaki Antalya yol bağlantısıyla ilgili Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne talimatlar verdi. İnşallah iki bin yirmi bir yılında ulaşım anlamında da daha güçlü, daha konforlu bir seyahatin olacağı bir Seydikemer'de planlıyoruz. Bunu da hayata hep birlikte geçireceğiz.